Evet aslan evlatlarım, can kardeşlerim, Mümtaz Reis kanalına hoş geldiniz. Bu gece güzel bir maç seyredeceğiz. Güzel de bir takım çıkartmış Okan Buruk evladım. A Z Alkmaar'daki hatasını telafi etmiş, görmüş. Hatada ısrar etmiyor. Onun o sevdiğim huyu bu. Hatayı görüyor, ısrar etmiyor. Denilme yanılma yöntemini kullanıyor. Olmadığını görüyor. Batshuayi top tutan bir futbolcu değil. Top tutamıyor. Onun için de Osimhen'le beraber ikili forvet olmuyor. Ben üç dört gol bekliyorum. En az üç gol bekliyorum takımdan. Videolarımızı beğeniyorsanız like atmayı, yorum atmayı unutmayın evlatlarım. İki tane evladım demin fotoğraf çektirdiler beraber. İkisini de çok severim.
Kim onlar ya?
Aslan Arda evladımla Okan evladım. İkisi de bizim canımız, ciğerimiz.
İkisi de çok seversin ha.
Çok severim tabii canım. Arda evladımı da çok severim. Hadi oğlum ben yürü. Aslan evladım hadi bakayım be. Hadi koşalım hadi. Ulan yapma be.
Oy ne pas açtılar lan.
Oy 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 oy.
Penaltı.
Oy oy oy. Yok penaltı falan yok. Çok hafif olur. Yalnız bir göreyim şimdi, bir göreyim. Ben tam tam süzemedim.
Ya baba sen de var ya. Yok orada penaltı penaltı ya.
Ya süzemedim bir şey.
Hemen atlayacağım mı atlamayacağım mı diye merak ettim.
Ya süzemedim ya Allah Allah. Bir göreyim şimdi ne yapmış. Bir göreyim. Bir göreyim.
Hiçbir şey yok. Vallahi hiçbir şey yok.
Bırakmış. Devam etse penaltı. Bu yanık adam hemen çekmiş.
Hiçbir şey yok.
Öyle kuyunaz o.
Baba
O ne tilki, ben bilirim onu. Bu ne anasının gözüdür o.
tek dokunma baba.
Ha, dokun tam çekmiş.
Tek dokunma.
Böyle devam etse penaltı.
Eyüp atıyordu Allah'ım yarabbim ya.
Ya yere lan ne atıyor be.
Vallahi atıyordu ha.
Ya geriden atıyor.
Üstüne gitti üstüne.
Ya yürü lan manyak. Aferin evlatlarım. Aferin işte böyle. Böyle oynayın canımızı yiyin be.
Oy ne pas attı lan.
Hadi be basın güzelliğine bak.
Ama offside, offside. Offside, offside ya.
Gol! Kaldırdın bayrağı.
Offside.
Fark etmez.
Ama
O bir olur, iki olur, gene çakacak.
siz bence Osimhen'i alamayacaksınız. Bu sene tadını çıkartın.
Vallahi ben bir yere gitmiyorum diyor. Çok tuhaf bir şey konuşma. Ben Galatasaray'dan başka bir yere gitmiyorum diyor. Bu farklı bir şey bu.
Baba nerede ne zaman söyledi öyle bir şey ya?
Evet söylemiş söylemiş gazeteci söyledi.
Nerede <laughs> uyduruyor baba?
Gazeteden foto maçta moto ya foto maçta okudum ya vallahi Allah.
Rüyanda mı gördün? Ya Allah aşkına fotomaç ne baba?
Evet foto maçta okudum Allah Allah.
Hikayeden nameler. Fotomaç diyor. A Spor, fotomaç.
Evet.
Onlardan uzak durun arkadaşlar.
Ya ne söylediyse onu yazmışlar Allah Allah. Gazeteciler röportaj yapmış.
Ben hiçbir yere gitmiyorum. Ben ne diyorum?
Allah evet.
Ben de gerçek sandım bir an ha.
Ben hayır ben yere gitmiyorum diyor. Bitti Galatasaray'dan başka.
Baba o sen kendin uydurdun şimdi falan.
Ben uydurmadım ya.
Fotomaçta bile görmemişsindir böyle Allah aşkına ya.
Allah Allah evet gazetede okudum diyorum ya.
Kaynak Mümtaz Reis.
Hayır kaynak fotomaç diyor diyorum ya.
<laughs> Ya bırak baba hadi Allah.
Allah.
Gol! Gol attı lan Halil Akpınar.
Ya yürü.
Metro aldım.
Ya yürü be.
Metro almıştım metro.
Ya yürü ya.
Bir dakika ya Allah Allah.
Ya siktir git yürü.
Yapı mapı hikaye.
Ya yürü.
Yapı falan yokmuş.
Ya yapısına.
Metro.
Ya yürü şimdi ya yürü.
Ya bir metro alayım dedim. Golü kaçırdık ya.
Ya yürü. Ya ne diyorum ya, üçlü defans kolay değil. Üçlü defansa uçmak zor.
Galatasaray'ın üçlü defans oynaması için yani çok
İlk dakikadan itibaren sağ kanadı çok etkili
O, o,
zaman geçmesi lazım ya.
kullanmıştı hücumlarla birlikte
Okan Buruk'u tebrik ediyorum.
Söylüyorum ya, ısrar ediyor.
Geçen gün e, kadrodan dolayı şey yapmış.
böyle geldi.
Üstüne koymuş arkadaşlar.
Tamam doğru ama üçlü defans.
Topu ayağına vurmayı başardı.
Yani e, hatasını artık telafi ediyor.
Hayır. Ya hayır.
Görüyor hatasını.
Batshuayi koymadığı için söyledim onu ya, Allah Allah.
Arka direkte rahatlama.
Olmaz üçlü defans.
Of ne koymuş be.
Sadece dokunan kaldı ona.
Ya tamam koymuş da defans hatası.
Buradan Ümit Özat'a söylüyorum arkadaşlar.
Defansa bak ya.
Lafını yeme, futbol yorumculuğunu bırak.
Kim o? Ya kim o ya? Kim o?
Yapı falan yok.
Kim o asına sıçtı bu çocuğu? Bu defans oyuncuları nerede? Olmaz kardeşim ya. Bırak Allah aşkına.
Yapı falan yok, hikaye.
Seyrediyor adam ya.
Ümit Özat yorumculuğu bırak.
Ya adam seyrediyor ya.
Baba şundan bir ısırık al ya.
Ya, ya sikerim şimdi ya. Aa!
Osimhen, Klavye hemen arkasına sekti top Victor Osimhen önünü aldı.
Çak gol gol gol! Yapma be yapma be!
Aha direkten döndü. Vallahi direkten döndü ha.
Ulan şansına sıçayım be! Yuh olsun be, şansınıza sıçayım be! Ne bal be!
Alo.
İlk yirmi dakika geride kalmak üzere.
Görkem bir şey soracağım sana. Şimdi maçtayız da.
Pozisyonları buldu ama bir türlü topu ağlarla buluşturamıyor.
Bizim geçen gün gittiğimiz kafenin ismi neydi ya İstanbul'da?
Bu defa direğe takıldı Victor Osimhen.
Eyüp Sultan Kafe.
Vallahi ya Rabbim ya, şu şansa bak ya. Şansa bak şansa.
E, Eyüp Sultan Kafe miydi?
Şansa bak Allah aşkına ya.
Yeri neredeydi onun? Eyüp Sultan'da. Ha.
Kale vuruşunu kullanacak belki.
O şeyin ismi neydi peki? Menünün ismi? Eyüp Sultan menü. Ne kadar? Fiyatı neymiş? Ha. Eyüp Sultan'daymış baba o gittiğimiz konum.
Ananın amında.
<laughs>
Oldu mu? Oldu mu? Ha? Oldu mu? Ha? Oldu mu? Ha? Oldu mu şimdi?
Davinson Sanchez.
He? Oldu mu? Aldın mı ağzının payını? Aldın mı ağzının payını?
Osimhen'den, Osimhen yerde devam ediyor.
Penaltı.
Yok canım.
Penaltı! Penaltı!
Galatasaray iki tane pozisyonda penaltı bekliyor.
Penaltı var orada. Göster! Penaltı var orada.
Olma ihtimali var. Oo bir dakika.
Davinson Sanchez
Bırak şimdi onu bırak.
Burada sarı, burada sarı kart var.
Sen penaltıya bak.
Verdi. Hakem şu an çok güzel yönetiyor yalnız ha.
Sen penaltıya bak. İkinciye gelemezsin oraya. Sarı kart falan gösteremezsin.
Olabilir bu arada.
Orada penaltı var.
Bir dakika bakalım. Penaltı verirse zaten onu iptal edecek.
Yok öyle orada sarı kart falan.
Hayır, penaltı verirse onu iptal edecek.
Penaltı var orada.
Doğru.
Göster ağzına sıçtı bırak kendini.
Sanchez.
Bilet veriyorsunuz lan Galatasaray'a bunları. Rezil herifler. Resmen penaltı var orada.
Yerde kaldı pozisyon.
Bak koymuş ayağını.
Bir dakika bir dakika.
Ayağını koymuş.
Açı açıyı değiştirsin.
Al.
Barış Alper yerde
Bir daha var.
Barış Alper'de bir şey yok. Barış Alper'de bir şey yok da.
Maçın hakem oyunu devam ettiriyor.
Koydu ayağına.
Davinson Sanchez, Mehmet Yan mücadelesi
Ayağına koyuyor. Alta bakın aşağıya.
Ya Barış Alper atmış kendini. Osimhen'de, Osimhen de olabilir.
Ya beni ilgilendirmiyor Barış Alper.
Bir dakika. O, Osim, Osimhen'in pozisyonu penaltı olabilir.
Aşağıda Osimhen'e falan. Çakmış ayağına. Penaltı kardeşim.
Bak üç tane açı verdi. Daha doğru düzgün bir tane açı vermedi.
Sen Trabzon bak akşam Trabzon'un maçına veriyorsun penaltıyı da bunu vermiyorsun öyle mi? Onlar bunun arasında dağlar var dağlar.
Saçma olan şey şu, penaltı verip vermemesinden ziyade diyelim ki penaltı fark etmiyor da. üç üç tane açı verdi.
Seni rezil seni.
Bak üçü de emin olabileceğimiz açı değil.
Sarı kartı da iptal edeceksin şimdi hadi.
Ulan yayıncı kuruluş bir tane adam akıllı yok mu vereceğin kamera?
Ha.
Ceza sahası.
Penaltı pozisyonunda net kamera yok ya.
Ya net penaltı kardeşim net penaltı. Vermedi bak.
Dikkat
Vermedi ya Allah kahretmesin sizi.
Ya bak verip vermemesi değil.
Siz rezilsiniz ya.
Açı vermiyor, açı.
Ulan reziller. Akşam Trabzon'unkini veriyorsun. Ha? Ahlaksızlar. Yani siz yapmayın hakemlik ya. Defolun gidin bu Türkiye'den ya.
Allah kahretsin sizi ya. Trabzon'u akşam yediniz, Galatasaray'da şimdi yiyorsun öyle mi? Hakeme de beraber çakın evlatlarım. Bir farkı yok.
Yunus Akgün aldı topu. Yunus pasını verdi sol kanada.
Geçen sene bir kardeşimle değiş tokuş yapmıştık da Bodrum Eyüp maçında.
Şalay karşısında Dubois. Gitti rakibinin üzerine.
Çok seviyorum Eyüp Spor'u. Renklerini eflatun lacivert.
Ya şimdi koydu mu işte sporu? Şimdi
Eyüp Spor.
Geriye bu arada Şalay yerde
giydirir, şimdi şimdi.
E Eyüp Sultan.
Şimdi geliyor, geliyor, şimdi geliyor. Bak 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 yatırdı bak. Faule, faullere bak. Sarı kart var orada.
Şöyle şöyle yanına koyuyorum.
Sarı kart var orada, sarı kart.
Baba yanına koyuyorum.
Ya Allah aşkına bırak be. Hayvan olay var. Sıçarım ağzına şimdi ha. Bok herif. Siktir kalk yanımdan. Defol. Sana sıçtı bu çocuğu.
Buradan Eyüp Spor'lara da selamlarımı gönderiyorum.
Mertens'in ortasında ön direkte topu uzaklaştırdı.
Hepsi var olsun, başımızın tacıdır.
Tabii tabii.
Kardeşlerimiz, abilerimiz.
Oyuncu pasın içinde yaşananlar.
Tabii.
İkinci takımım Eyüp Spor'dur bu arada.
Yalnız biraz sonra yattı falan demeyin de.
Yerde kaldıktan sonra hakeme dönüp baktı.
Tabii. Ondan sonra yok gene ne var? Ne, ne diyorlar, ne, ne söylüyorlar, ne var diyorlar.
Oyuna devam etti.
Yapı var. Yapı var falan demeyin. Tara, yani Eyüpspor Galatasaray yattı da diyemeyeceğiniz. Şimdi çakacak, şimdi koyacak, hiç merak etmeyin.
Bir top kaleye doğru Berke sekti. İkinci pozisyon.
Aa çizgiden çıkarttı.
Koydu.
Aa!
Döndü.
Aa neler oluyor?
Allah Allah.
Havalandırdı Berke.
Allah Allah.
otuz birinci dakikada enteresan şeyler.
Allah Allah ya. Nasıl şey bu ya?
Barış Alper'in bulunduğu noktaya doğru Barış Alper bekletmeden kafayla çevirdi ama
Ya nereye atıyorsun be?
Galatasaray'da Bodrum Spor maçından beri bir düşüş var.
hareketlenmişti.
Bak Bodrum maçı, A Z Alkmaar maçı, bu üçüncü maç.
Zaten çok kısa bir süre sonra kendini önce yere bıraktı, ardından ayağa kalktı işte.
Ondan önce iyi gidiyordu Galatasaray.
Üçlü defans olmaz.
Değişiklik işareti Galatasaray
Allah Allah. Üçlü defans oynamaz. Ona göre oyuncuların olacak kardeşim. Üçlü defans her takım oynayamaz. Ama sen zorla oynatmaya kalkarsan olmaz. Olmaz. Orta sahayla arasında çok iyi uyum lazım. Senin orta sahan zayıf zaten. Allah Allah.
Galatasaray'ın da Galatasaray'ın da çok net on üç puan açtı ama çok net transfere ihtiyacı var Galatasaray'ın.
yedek kulübesindeki isimlerden biri Berkan Mutlu.
Söylüyoruz.
Bakalım.
Baba sen hiç kurbağa çorbası içtin mi? He? Merak ettim ya.
Oğlum abuk sabuk konu kalk benim yanımdan ya.
Galatasaray'da Berkan Mutlu hazıra giren isim oluyor değerli izleyenler.
Başka götünden dalga geç. Dangalak. Geri zekalı.
Hak etmiyor mu anne peki?
Salak.
Be, bana neler yaptı?
Ya ne hakikaten ne olur lan salak? Havlu atmışsın, on üç puan fark yemişsin. Utanmadan konuşuyor. Sizde utanma yok ki. Kanarya'da da yok utanma.
Allele, allele, allele.
Öyle öyle. Bak söylüyorum bak.
Sergen Yalçın.
Sergen Yalçın akıllıysa şu anda Beşiktaş'a gelmez.
Nereye gider, Galatasaray mı gider?
Gelmez. Allah Allah. Rezil, kendini rezil eder gelirse şu anda.
E göreceğiz, bu dediklerini unutma baba.
Evet aynen.
Bu dediklerini unutma.
Sen bitmişsin zaten.
Osimhen o bir kere olur. O bir kere olur. Öyle her topa rovaşata kalkarsan kardeşim.
Barış Alper bir çalım daha ceza sahasına gitmek istiyor Caner Erkin.
Bir şey yok. Caner'e helal olsun vallahi, adım attırmıyor ya. Kaç yaşında adam, otuz dokuz, otuz sekiz, otuz dokuz yaşında.
Caner gelsin de bana adım attırmasın, bu yaştayım bak.
Ne yaparsın?
Sağından atlar solundan geçerim. Ama nefesim yetmez fazla.
Bu yaşta. <laughs>
Vallahi. Evet evet bu yaşta evet. Vallahi ben yemin ediyorum. Ama uzun boylu nefesim yetmez. Salak. Gerizekalı. Onun gibileri çok gördüm ben öyle. Dolar ya.
Burada nerede faul yok peki baba? Merak ettim ben.
Gol yok.
Merak ettim ben.
Yok. Yok. Bunlar yok.
Baba hadi Allah aşkına ya.
Ya hadi sıçarım ağzına ya.
Ayağına basıyor, yapma ya.
Dokunma.
Allah Allah.
Osurma sıçma araççı geliyor. Ne faul bunu ya? Siktirin gidin ulan.
Claro.
Oo, çok büyük küfürler var şu anda.
Uzun mesafeli bir top gönderdi.
Ağzıma şu anda alamayacağım küfürler.
Muslera.
İlk defa duyuyorum bu küfürleri.
Ağzına sıçarım böyle hakemlerim ben.
İlk defa duyuyorum bu küfürleri.
Aa, akşam Trabzon'a şimdi Galatasaray'a. Ne oluyor lan bu hakemlere?
Hepiniz diyorlar. Hepiniz şöyle böyle diyorlar.
Kendinize gelin ulan. Terbiyesiz herifler.
Çok büyük şu an ama anne kısalım mı biraz?
Bakın bu ahlaksız hakemlerle gidemezsiniz. Altınızda kalır bu hakemler ha. Bak söyleyeyim. İyiye gitmiyor bu iş.
Sallai.
Bak uyarıyorum buradan. Ümit Özat Efendi hele bir yapı var diye bundan sonra bak ne yapıyorum.
Geldi.
Öyle diyordun ya, yatacak diyordun ya. Eyüpspor yatacak Galatasaray. Yatıyor canım belli.
Ceza sahasında Sara çevirdi Berke. Boşta kaldı.
Koy be!
Şut kaç.
Lan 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 Allah canına.
Ulan koy! Koy be! Koy koy! Koy ulan geçsin amına koyayım.
<laughs>
Böyle koyarlar işte böyle. Ağzına sıçtı bu herifleri. Ne oluyor ulan?
kırk beş artı beş biterken
Böyle geçirirler.
Lay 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 lay.
Aa, bom bom. Lay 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 lay.
Lay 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 lay.
Aa, bom bom. Evet aslan evlatlarım, ikinci yarı başlamak üzere.
isimleri izleyicilerimize
Eyüpspor Galatasaray yatar diyenler utansın artık.
Takımlar hakem birlik beraberliğinde soyunma odasına ilerlemişlerdi.
Herhalde utanmaları varsa tabii.
İkinci yarıda düdük geldi.
Ben tebrik ediyorum yani Eyüpspor'u.
İkinci yarıya Galatasaray başladı.
İlk yarı güzel top oynadılar onlar da.
Davinson Sanchez kafayla karşılayan Lucas Claro, Metehan, Torreira,
Okan Buruk evladım üçlü defansta ısrar ediyor. Bir de mesela şimdi Eyüpspor dört bir dört bir oynadı.
Emrah Kularan dışarıda top.
Ben de bir tavsiye ediyorum Okan Buruk'a.
Lucas Eyüpspor'da ilk yarıda Galatasaray kalesine gönderdiği üç şutun ikisi de isabeti buldu.
dört bir dört biri bir dene.
Barış Alper yerde kaldı pozisyon.
Galatasaray'a uygun olacağını tahmin ediyorum. Sen de bir aynı Eyüp'ün yaptığı gibi dört bir dört bir bir dene.
Devam ettirdi oyunu hakem. Torreira. Gabriel Sara. Sara havalandırdı. Osimhen kafayı vurdu yerde.
Gol.
Gol! Gelir gelmez böyle koyarlar işte. Böyle çakarlar.
Golle başlıyor Galatasaray ikinci yarıya.
Haydi yapı var, yapı var diye bağıranlar.
Roland Sallai.
Eyüpspor Galatasaray'a yatar diye bağıranlar. Hepsine kapak olsun. Cart diye bu goller. Yapı yok, yapı yok, sapı var, sapı.
Oluyor Sallai.
Sapı var, sapı.
Diye bağırıyor Gabriel Sara.
Hayır, yapı yapı diye bağıranlar yapıyı kendileri kurmuş ama ters tepti yapıları dağıldı.
Osimhen sekti Sallai.
Demek ki iyi biliyorlar yapıyı. Kendileri kurmuşlar o yapıyı. Hadi aslanlarım bir tane daha.
Taç kullanacak Galatasaray.
Üç bekliyorum, üç. Arkayı üçleyin. Öyle pozisyonlara Avrupa'da hiçbir hakem vermez evladım.
Yapan isim Yunus Akgün.
Baba sizin maçınız bak.
Galatasaray'da vermiyorlar bak.
Siz Galatasaray maçı oldu mu?
Galatasaray'da vermiyorlar bak.
Bak.
Avrupa'da böyle faullere vermezler.
Galatasaray maçı
yirmi Ağustos'ta oynanan
Bak şunlar faul falan değil.
oldu mu Avrupa'da bu faulleri vermezler diyorsun.
Bak bunlar da faul faul değil.
Ya bir dakika ya.
Bak söylüyorum.
Galatasaray maçı sen konuşturmuyorsun ki ya.
Ya bunlar faul değil.
Allah Allah.
Avrupa'da yok böyle şey. Hiçbir hakem Avrupa'da bunlara faul vermez.
on üçüncü dakikada
Vermiyorlar işte.
Kendi maçın
Başarılı olamıyoruz bak.
olmasına rağmen iki üstünlük var şu anda.
Niye Avrupa'da başarılı olamıyoruz?
Sara.
Bunlara faul beklediğimiz için hemen yatıveriyorlar yere Avrupa'da.
Osimhen bıraktı. Yunus Akgün. Sol kanatta Sallai hareketlendi.
kendi maçın oldu mu istediğini söylüyorum baba.
Uzaklaştı.
Hakemler vermiyor kardeşim. Sert oyun.
Berkan sektirdi.
Futbol sert oyun.
Halil.
Tamam işte senin maçın olduğu zaman bunları konuşuyorsun.
Temaslı oyun. Hayır.
Bizim maçımız Fenerbahçe'nin maçı olduğu zaman tam tersini söylüyorum baba,
Taç.
Ya sen sana söylediğim falan yok.
yapma ya.
Ben ne görüyorsam söylüyorum kardeşim.
Allah Allah.
Baba baba hale bak ya.
Sarı kart.
Gel bak.
Az önceki pozisyonun devamında sarı kartını gösterdi hakem.
Ay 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 gel bak. Yapı ha.
İlk yarıda Galatasaray'da Davinson Sanchez, Victor Osimhen, Lucas Eyüpspor'da da Lucas
Ulan yapı bu hakemler zaten Galatasaray yemek için verilmiş bunlar ya. Yalnız Barış evladım sana bir tavsiyem var. Şu orta yapmaya çalış biraz. Antrenman yap. Vallahi billahi. Fiziği düşük çocuğu, yorgun.
kartıyla çıkan sarı kart.
Çocuk yorgun.
Taç atışını kullanacak sarı kırmızılılar.
Belli. Fiziği düşük.
Oy
Torreira orta direkte
Yoksa
ne orta açtı be.
Victor Osimhen.
yoksa kötü futbolcu değil ama son vuruşlara çalışsın.
Şimdi Bayat Alvaro. Sonrasında Thiam hareketlendi. Berkan
Orta yapmaya çalışsın.
Davinson Sanchez.
Çalışmaya ihtiyacı var. Yürü Yunus evladım yürü.
Yeni çalışıyor. Hemen rakibin yer alana doğru koştu. Onun koşu alanına pas geldi Victor Osimhen.
Koş aslanım koş, offside yok yürü.
Şuraya verse gol ha. Bak şuraya verirse gol. Verdi mi?
Osimhen
Vallahi verdi.
Verdi.
çevirdi.
Çak oğlum be.
Vallahi verdi. Berke yüzde yüz çıkarttı Berke.
Yapma ya.
Berke Özer.
Vallahi yüzde yüz. Gördün mü Barış Alper'i?
Net bir gol şansı. Berke buna izin vermedi.
Yapma be evladım yapma be.
Baba.
Köşeye bırak şunu birazcık ya.
Barış Alper'i ben sizin yerinizde olsam gönderirim.
İlk yarıda da etkili kurtarışları vardı. İkinci yarıda da
Baba.
Yok canım neye göndersin lan?
devam ediyor Berke Özer.
Daha kenara gönder.
Yüzde yüz abi bunu atsa maç bitiyor. Bak bak görüyor musun?
Köşeye bırak bak. Bak köşeye bırakmıyor.
Çok iyi çevirdi Victor Osimhen ama golü
Aramayın yalnız bak bu pozisyonu. Ben sizin yerinizde olsam gönderirim.
Ne göndermesi be salak salak konuşma manyak.
Caner.
Söke söke alıyor söke söke. O beşinci yıldızı da buraya takacağız böyle.
İkinci yarının başında Gabriel Sara golüyle öne geçti Galatasaray.
Çakacağız çakacağız oraya beşinci yıldızı. Kudurun kudurun. <laughs> Hamama giderler.
Lucas Eyüpspor karşısında.
Göbek taşına yatarlar, bol bol kese yaptırırlar. Rahatlarlar böyle. Allah kuşları. Bak numaraya bak numaraya.
Ne, neler yapıyor la o yerde harbiden?
<laughs> Takla atıyor. Ta Allah aşkına bakın ya. Hiç böyle bir şey var mı ya?
Bir sakatlık var.
Oo baba. Baba sarıdan kırmızı.
Tamam da dönecek kadar.
Vallahi sarıdan kırmızı.
Ya hadi oradan ya.
Sarı kartı var Davinson'un. Yemin ediyorum basmış. Kur'an çarpsın.
Tamam doğru sarı kart doğru.
E, tamam sarısı var kırmızı kart baba yapma ya.
Yine Davinson Sanchez'le mücadelesi burada
Evladım sarı kart.
Allah Allah bunu da vermezse ama ama ayıp eder baba ya.
Galatasaray'ın golden sonra bir fırsat Victor Osimhen çevirdi.
Ben de diyorum niye kıvranıyor? Adamın ayağına öyle burasına basmış.
Ya kıvranmaya gerek yok, takla atıyor pezevenk.
Kaleciyle karşı karşıya.
Konuşup durma geri zekalı. Salak. Hadi siktir oradan.
Burada belki
Yapı var diyenlere kapak olsun. Şu arkayı bir üçleyeyim bakayım evlatları. <laughs> Ha? Hay aslanlarıma bak be. Şu tribünlerin güzelliğine bak, güzelliğine bak. Çiçekler açmış be.
Bekledi arkadaşlarını. Şimdi Gabriel Sara bir şut belki aldı.
Çok iyi geçti.
Sara'dan pas.
Vurabilirdi vurmadı ha.
Mertens baktı içeriye.
Çak şimdi gol, gol, gol.
Gol. Üstüne gitti.
Yapma anasını satayım ne ballı ya, üstüne geliyor ya.
Çok iyi orta lan.
Şimdi ceza sahasına doğru.
Aa! Eyüp attı! Eyüp Sultan! Eflatun lacivert! Eflatun lacivert Eyüp Sultan! Eyüp Sultan attı.
iki ikilik beraberlik.
Yani ne söyleyeyim ya, üçlü defans olmuyor, olmuyor, olmuyor.
Deplasman tribünü görüntüye geldi.
Ne yapayım arkadaş?
Beraberliği buldu Lucas
Baba sen ama hep gol yiyince bunu söylüyorsun bak.
Öyle baştan da söylüyorum, baştan da söylüyorum.
Gol atınca bir şey yok.
Üçlü defans Galatasaray'a olmaz. Çünkü senin futbolcuların üçlü defansı oynayacak futbolcular değil. Orta sahayla beraber uyumlu olması lazım. Yok o uyum. Kolay değil üçlü defansta oynamak. Kardeşim ne söyleyeyim ya? Söyleye söyleye düğümde. Yani artık
Boş ver, boş ver baba ya. Ya bir tane puan kaybetseniz o bin kere de kaybedin.
olmaz kardeşim. Üçlü defans olmaz. on üç puan. Ben on üç puan fark atsalar bana hiç konuşmam bile. Terbiyesizler. Hiç utanmanız yok sizin. Sıra şimdi Kanarya'da. El alemin şeyinden şeye girmeyin oğlum.
Baba ne biçim konuşuyorsun Allah aşkına ya?
Kendinize bakın kendinize. Konuşurum öyle.
Allah Allah.
Yakışıyor mu sana ya?
Kendinize güvenin, başkasına değil.
Sultan.
Kim çıktı lan?
Yunus Akgün çıktı. Çok şaşırtıcı.
Batshuayi ve Osimhen ikilisine döndü.
Batshuayi girdi. Çok ama çok değişik şeyler oluyor Galatasaray'da.
Allah Allah.
Oyuna sonradan girdiği
Allah
Galatasaray'da
maçlarda Süper Lig
Allah.
çok değişik şeyler oluyor şu anda.
kariyerinde on bir golü var.
Karışır, yedek kulübü kavga çıkar hemen sana söyleyeyim baba.
Batshuayi.
İki tane yüzde yüz gol kaçırdı Galatasaray. Birini Barış Alper, birini Şalay.
Aa, boş ver.
Metehan.
Bak arıyor mu şu anda? Arıyor. Bitmişti maç ya onlar at, atsaydı. Boş ver baba ya.
İki tane direkten dönen var.
Aa, orasını sen say artık baba.
E tabii iki tane direkten döndü.
Ben tamam sen say işte onlara. Ben bakmıyorum onlara.
Ben nasıl sayacağım ulan dedim.
Davinson Sanchez.
Armut olmuş, on üç puan fark yemişim rezil.
Bir çocuklar.
Hadi lan geçir lan şunu.
Roland Şalay ceza sahasında. Şalay çevirdi.
Bomboş lan. Vurdurma lan.
Barış. Kontrol. Barış.
Koydu.
Aha koydu.
Şu ayağının düben nasıl çevirtelim ben bok oğlu bok. Ulan bomboş olun be. Salak herif.
Şalay nefis hazırladı.
Son vuruşları yapamıyorsunuz ya.
Batshuayi pas. Kontrol. Victor Osimhen.
Hatun.
Dışarıya vurdu Osimhen.
Ya bir köpüklü bir kahve yap bakayım ya. Hatunum. Hadi ya.
Ya siktir gel lan. Kalk lan.
Batshuayi'den Thiam açıldı ardından Davinson Sanchez sekti top.
Gerizekalı.
Halil koştu. Halil ceza sahasına, Halil vurdu Muslera.
Aa!
Muslera çıkardı.
Görüyor musun anne? Yüzde yüz kaçırdı Eyüpspor'a.
Lucas Torreira.
Ya ne yapıyorsunuz adamı be?
Yaşananlar
Rezil herifler ne yapıyor? Ulan bak sen.
buna benzer birçok pozisyonda kalabalık oyuncuları uyarmak durumunda kalan
Tüh Allah kahretmesin seni be. Adamı kucaklıyor rezil herif. Görmüyor musun orada?
Gabriel Sara'nın ortası arka direğe.
Koy be.
Yine üstüne.
Tüh Allah kahretsin sizi be.
Berke
Yok be.
Fena küfürler var hakeme şu anda.
Hakem hakem değil ya. Teneke ya.
Çok çok büyük küfürler var. Ya evde söylenmeyecek bu küfürler.
Batshuayi'ye çarptı out.
Yani söylenemez.
Hakem değil bunlar. Teneke teneke.
Of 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 anne. Siz içeri gidin, duymayın küfürleri. Yok ya böyle.
Ya soğutuyorlar maçı ya. Maçı soğutuyor, hakem de görmüyor.
Pınar kazandı, Ali pasını verdi.
Vallahi geldi.
Ceza sahasında açıldı topu Emre Akbaba geldi oraya, atak devam ediyor.
Ulan geri zekalı ayağından açtı topu be.
Emre sola, Luis Amper iki kişinin arasında.
Görüyor musun sen ya?
Amper yerde kaldı, Amper Metehan.
Aa! Yok orada bir şey. At, atma kendini. Aa aldı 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 vallahi.
Amper vurdu Muslera.
Tüh.
Victor Osimhen topu pası Kerem ceza sahasında.
Oyuna pas attı lan.
Kerem vurdu Berke.
Yine yüzde yüz çıkarttı kaleci.
Berke yıkandı. Devam ediyor Berke.
Aa, aa yine yüzde yüz.
İnanılmaz kurtarışlar. Üst üste iki top çıkardı Berke.
Baba gel otur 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 baba otursana. Bu Berke neler yapıyor lan şu anda arkadaşlar. Samimi söylüyorum.
İnanılır gibi değil. Galatasaraylı oyuncular birbirlerine bakıyorlar.
Bir maça göre söylemiyorum. Ben Berke'yi uzun zamandır izliyorum.
Berke duvara ördü kalesini.
Şu an aktif yerli kalecilerden en iyilerinden, bakın en iyilerinden abartsız söylüyorum.
Enfes bir topuk pası Kerem karşı karşıya Berke çıkardı.
Belki beş altı tane yüzde yüz gol çıkarttı.
Dönen top yine uzandı.
Ya ne çıkarttı kucağına geliyor topla, bırakın bu işleri ya, Allah Allah.
Çıkarttı çıkarttı. Milli milli takım içinde bence Berke artık şart. Alsınlar Berke'yi.
Adam üstüne vuruyor ya.
Bu neyin üstü?
Kalecinin üstüne köşeye bırakmıyor.
İkinci bu bu bu
Köşeye bırakmıyor, üstüne geliyor bak. Allah Allah.
Berke iyi.
Kapattı köşeye vuruyor. Uzak uzak uzun köşeye vuruyor, öbür köşeye vuruyor, uzun uzun köşeye.
Tekrar tekrar izliyoruz. Kerem Demir döndü.
Efsunlamış kendilerini bunlar kardeşim.
Eflatun lacivert baba.
Genel anlamda Berke Özen'i geçemedi.
Efsunlu olabilir.
Fazlasını bulmasına izin vermeyen isim Özer.
Eflatun rengini sever misin baba? Baba.
Ya Allah aşkına babanın ağzına sıçtırtma şunu ya. Siktir git şöyle yanımdan. Manyak pezevenk.
Ha pardon, ben Eflatun lacivert diyorum. Eflatun sarı.
Victor Osimhen Batshuayi
Allah
Aa, o da girmedi.
dışarıya.
O da girmedi Batshuayi.
Allah.
Dokundu dışarıya attı Michy Batshuayi.
Allah Allah.
Samu Saiz. Ziyech kazandı topu, oyun sürüyor. Hakim Ziyech. Bir çalım Ziyech'ten. Pas.
Hadi be, hadi be.
Baktı içeriye Batshuayi dışarıya.
Tüh, Allah kahretmesin sizi ya.
Son serbest atış.
Prince Ampem'in eline çarptı top.
Yok ya. Anan güzel mi senin?
Maçın son
Güzel değil mi?
En az dört dakika beş dakika koyacak üstüne onu.
bölümlerinde arka arkaya Trabzon
Güzel değil mi anne?
Altı dakikanın üstüne.
fırsatlarını sarı kırmızı
Güzel değil mi anne?
Ya yere gitti hadi.
ön direğe.
Son dakikada olsa gelecek gol.
Harbi inanıyorum baba be.
Vallahi inanıyorum, billahi inanıyorum.
Vallahi diyorsun ha.
Dışında Hakim Ziyech var.
Vallahi diyorum, inanıyorum.
Al o zaman şu yastığı.
Gol girecek.
Totem olsun. Al.
Gol girecek.
Totem olsun totem.
Ya sokarım totemine şimdi ha.
Serbest serbest kullanıp iki ikilik beraberlik.
Hadi bu gol bu, Allah'ın izniyle gol bu.
Topun gerisinde Hakim Ziyech. Altı pozisyon kalabalık.
Ey kurban oldum Allah. İnşallah bu gol bu.
Oyuncuları son kez uyardı Oğuzhan Çakır.
Hadi ulan Hakim Ziyech. Bir boka yara bari be.
Ziyech. Ziyech kaleye doğru savunmaya çarptı. Prince Ampem.
Allah Allah Allah.
Jelert. Şimdi Mehmet Yan. Hızlı hücum şansını yakaladı Eyüpspor.
Şuraya ver lan bomboş lan.
Savunmada Sinan var. Samu Saiz çekti sağına.
Vermedi salak.
Havalandırdı topu Metehan zamanında. Mehmet Yan önünde kaldı. Thiam. Emre Akbaba. Emre bıraktı Hüseyin'e. Üç arkadaşı ceza sahasında orta hazırlığında. Çekti topu geriye. Hüseyin. Berkan'la mücadelesi. Hüseyin Berkan yan yana.
Orada faul var ama.
Hüseyin
Ya ne faul be, omuz omuza.
Vallahi faul var vermedi ha.
Ya hadi oradan yürü.
Çakış.
Omuz omuza.
Bitirdi maçı. Bitirdi maçı.
Galatasaray iki, İKS Eyüpspor iki mücadele bizimle değerli izleyenler.
Ulan çok güzel soğuttunuz maçı be hakem. Vallahi bir en az beş dakika koyman lazımdı altı dakikanın üstüne.
Nefes kesen bir maç.
Adam zaten beş dakikayı geçirdi orada.
Eyüp Sultan iki, Galatasaray iki maçın sonucu.
Yazıklar olsun size be.
Berke Özer'e helal olsun. Çok çıkarttı bugün gerçekten.
Yazıklar olsun size vallahi.
Onun dışında onun dışında bence çok
Başka bir şey demiyorum.
Günün kahramanı.
seyir zevki güzel olan on numara bir maçtı.
Skor tabelasını belirleyen isim bugün adeta.
Aslan oğlum Okan. Aslan evladım Okan.
on iki kurtarış Berke Özer'den.
Ya niye ısrar ediyorsun bu üçlü defansla ya?
Ceza sahası dışından çıkardı.
Allah aşkına ya.
Karşı karşıya çıkardı.
Adam dört bir dört bir oynadı bak.
Yakın mesafede kurtardı.
Sen niye dört bir dört bir
İki gol yedi belki ama
Baba, baba üçlü
denemiyorsun?
takımı
defansta
Üçlü defans Galatasaray oynayamaz.
iki iki bitirmeyi başardı Berke Özer.
Neden? Galatasaray futbolcuları üçlü defans oynamaya elverişli değil.
Galatasaray
baba çok pozisyona giriyorsun.
Futbolcu bak.
Osimhen'le,
Çok pozisyona giriyorsun öyle.
Fut, futbol olsa girsin o ayrı.
Atamadın sadece.
Ya olabilir.
Jelert önemli fırsatlar yakaladı.
İkide bir de geldiler. Fazla da geldiler.
Direkten dönen bir top var Osimhen.
Niye geldiler? Üçlü defansın zayıf olduğu için geldiler.
Çok mücadele etti.
Bitti o kadar.
Gol için çok çabaladı ama hem kaleciyi hem de İKS Eyüpspor kalecisi Berke'ye geçebildi.
Sen şimdi gittiğine bakıyorsun da onların geldiğine bakmıyorsun. Onları nasıl sokuyorsun oraya? Üçlü defans yüzünden. Olmaz. Senin futbol, yani sistem futbolculara göre oynanır evladım. Ne söyleyeyim ya?
Galatasaray
Söyleyecek bir şey.
Arkadaşlar
Helal olsun.
İ K S Eyüpspor karşısında
Arda'ya da Arda'ya da helal olsun.
dur otur baba otur.
Onlar da iyi oynadılar. Arda yatacak diyenlere, Galatasaray yatacak diyenlere de kapak olsun.
bıraktı. on üçüncü dakikada İ K S Eyüpspor öne geçti.
O utanmazlara.
Arkadaşlar videolarımızı beğeniyorsanız lütfen like atmayı, kanala abone olup bize destek vermeyi unutmayın.
Amına kodum ibneleri.
Bizleri izleyenlerin çoğu arkadaşlar abone değil.
Nasıl erken ya, Allah Allah, bırak işleri ya.
İzliyorsunuz ama abone olmuyorsunuz, rica ediyorum. Şuradan bir abone ol tuşuna bir kere basmanız çok zor değil. Like atın, destek verin, herkese hayırlı geceler. Son sözü sen söyle baba.
Ya ne söyleyeyim Allah aşkınıza. Hepinize hayırlı geceler. Çok sinirlendim ya.